Değişik boyutlarda laringeal maskeler vardır. Hastaya uygun boyuttaki laringeal maske alınır ve kafı kaf hacmine uygun bir enjektörle şişirilerek kontrol edilir. Kafın şiştiğinden emin olunduktan sonra içindeki hava boş bir enjektör ile geri boşaltılır. Laringeal maskenin açıklığı yukarı bakacak şekilde tüp ve maskenin birleşim yerinden baş ve işaret parmaklarıyla kalem tutar gibi tutulur. Maskenin açıklığı alt çene ve dile bakacak şekilde maskenin sivri uç kısmı hastanın sert damağına doğru bastırılarak ilerletilir. Laringeal maske işaret parmağı ile damak üzerinden kaydırılarak laringofarinkse doğru direnç hissedilene kadar itilir. Direnç hissedildiğinde işaret parmağı içeride ve diğer parmaklar dışarıdayken içe doğru çevrilerek maske tam olarak yerleştirilir. İşaret parmağı dikkatlice ağzın içinden çekilirken serbest olan elle tüpün ağız dışında kalan bölümü tutulur ve hafifçe aşağıya doğru bastırılır. Tüpün dışarıda kalan kısmında orta hattı gösteren siyah çizgi kesici dişlere yakın ve orta hatta olmalıdır. Laringeal maskenin kafı önerilen miktarda hava çekilmiş enjektör ile şişirilir. Şişirme sırasında tüpte 1,5 santim kadar dışarı doğru bir kayma hareketi normaldir. Tüp sabitleyici ile laringeal maskenin ağız dışında kalan tüp kısmı sabitlenir. Tüpün yerleşimi, inspeksiyonda göğüs hareketleri ve tüpte buğulanma, oskültasyonla bilateral midaksiller hattan ve epigastriumdan steteskop ile dinlenmesi ile doğrulanır.
Laringeal maskenin tüpüne bakteri filtresi ve kapnometre takılarak ventilasyon sağlanır.